Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Steam üzerine alabileceğiniz benim kendi fikrim benim tercihim olarak en güzel 5 oyunu size göstereceğim. Ama sıralama şeklinde yani birinci, ikinci, üçüncü falan öyle. Başlayalım. Arkadaşlar, Ben ve Ed oyununu alabilirsiniz. Yani 5. olarak. Oyunun amacı gerçekten çok zor bir oyun ve oyunun amacı siz bir tane zombi oluyorsunuz. Adı Ed bu zombinin. İşte bir tane en iyi arkadaşınız var. O en iyi arkadaşınızın adı da Ben. Yani mesela tüm zorlukları falan geçerek o en iyi arkadaşını kurtarmaya çalışıyorsunuz Ed'in. Fotoğrafları göstereyim. Mesela şöyle. Mesela şu Hans kaçırıyor Ed'in en iyi arkadaşını. Ben de Ed'i bulmaya çalışıyor. Böyle böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Belki ben çekerim videosunu oyun oynarken. Dördüncü sıraya geçelim. Arkadaşlar, dördüncü oyunumuzun adı Team Fortress 2. Bu oyun ücretsiz olmasına rağmen gerçekten çok güzel bir oyun bence. Böyle yani grafikleri falan da bence iyi. Siz oyun amacı işte böyle siz böyle bir tane takım oluyorsunuz. Takım oluyorsunuz. Takımlarınızdaki böyle adamlarla böyle savaşıyorsunuz mesela. Yani kötü kötü adamları falan öldürüyorsunuz ve gerçekten çok güzel bir oyun. Macera ve aksiyon gibi bir oyun. Ben fotoğraflarını göstereyim. Ya da videonun. Neyse, fotoğrafları göstereyim. Mesela siz bu adam, yani herhangi bir adam olabiliyorsunuz. Böyle. Yani gerçekten almanızı gerçekten öneririm. Ve dördüncü sırada buydu. Üçüncü sıraya geçelim. Arkadaşlar, üçüncü oyunumuz <laughs> Gang Beasts adlı oyun. Ben zaten Gang Beasts'in 3 mü 4 mü hatırlamıyorum videosunu çekmiştim o kadar. Ben bu oyunu gerçekten çok seviyorum. Kardeşim de çok seviyor. Kuzey bilmiyorum da yani Kuzey de bayağı seviyor. Gayet çok seviyor. En son Gang Beasts'in zombi moduydu. Gang Beasts zombi moddu. Bu oyunda 31, sadece 31 lira vererek alabilirsiniz. Ve yani değişik değişik update'ler geliyor. Mesela yılbaşı update falan. Yani her zaman update geliyor çoğu zaman. Bu üçüncü oyunumuzda, ikinci oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, ikinci oyunumuz Payday 2. Bu videosunu çekmeyi planlıyorum. Oyunun amacı daha çok hırsızlık, yani değişik değişik yerleri soyuyorsunuz.
Yazıyor şurada. Takım online oynanabiliyor, multiplayer oynanabiliyor, aksiyon oyunu, FPS, dediğim gibi soygun, istediğiniz arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz Steam'den arkadaş olduğunuz. Bir de yani bence gayet güzel bir oyun bu. Bir izleyelim şuraları. Maskenizi falan seçebiliyorsunuz, silahlarınızı seçebiliyorsunuz. İşte sonra araba falan sürebiliyorsunuz bazı bölümlerde. Sonra vinç falan sürebiliyorsunuz. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. 31 TL vererek almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar birinci sıraya geldik. Zaten tahmin etmiş olabilirsiniz. Herkes çok seviyor bu oyunu. Counter Strike Global Offensive. <laughs> Arkadaşlar bunu da istediğiniz arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. Yani her kasa falan açıyorsunuz. Herkes gerçekten çok seviyor bu oyunu. Ve çok işte var. Bence oyunun güzelliğine göre 24 lira çok az ama kasa açmak için para falan veriyorsunuz. Ya o zaman yani oyuna para falan vermek mantıklı bir şey mi? Bilmiyorum <laughs> ama yani biz vermiyoruz çünkü oyunda bedava para da kazanabiliyorsunuz. Şey yaparak mesela deathmatch'e girip ölüm maçına girip oradan mesela 1, 2, 3, 4. sıralara kasa veriliyor. O kasaları da satıp para kazanıyorsunuz. Ama yani az, 20 kuruş falan filan öyle paralar. Bence çok güzel bir oyun, almanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burasına geldik. Bana göre, bize göre en iyi 5 Steam oyununu gösterdim size ama belki Ben ve Team Fortress falan yer değiştirebilir. Neyse, görüşürüz.